AHBAP Derneği'nin kurucusu sanatçı Haluk Levent, Türkiye'nin dört bir yanında başlayan yangınlardan dolayı afetzedeler için yardım çalışmaları başlattı. Levent, bu süreçte derneğine bağış yapanları da Twitter hesabından paylaşarak teşekkür etti. Son olarak Emir Sarıgül'ün yardımını paylaşan Levent'e eski eşten gelen cevap herkesi şaşkına çevirdi. Kızlar adına 150.000 TL bağışladı. Ünlü şarkıcı Twitter'dan yaptığı paylaşımda sevgili Emir Sarıgül aradı. Abi kızlarım Ayşenaz ve Azra yanımdalar. Yangın olayından çok etkilendiler. Onlar adına 150.000 TL bağış yapıyorum dedi ifadelerini kullandı. Sarıgül'ün yalanını ortaya çıkardı. Haluk Levent aracılığıyla Sarıgül'ün kızları adına bağış yaptığını öğrenen eski eş Fatoş Altınbaş ise kızlarım Ayşenaz ve Azra bir aydır babalarıyla görüşmediler ama tabii bağış, bağıştır. Yalan kısmına takılmayalım. Tebrikler diyerek Sarıgül'ü yalanladı. Kaynak bağlantısı, haberler.com blog test.